Ha siktir git, bana yapışma.
Gel baksana.
Bırakın devrileceğim.
Görüyorum. Bak önde köprü var ha.
Vay yemin et. Aha. <laughs> Ali nereye gidiyor? Önde. <laughs>
Lan oğlum.
Aa!
Kurtarıyorum Halil abi, sıkıntı yok.
La oğlum ne yapıyorsun la?
<laughs> Dur Ali. Ya piç bilerek yaptı ha. Bilerek üstüme attı.
Fatih gel buraya Fatih. Dur. Fatih bekle. Şu kabul et şunu.
Dur dur. Dur dur, beni şey yapın, beni şey yapın.
Fatih kabul et. Fatih sen niye geliyorsun?
<laughs>
Sizi buradan kimse çıkaramaz amına koyayım.
Kabul et abi.
Ben çıkaracağım, dur.
Yarrağıydık amına.
Şu an kapandı benim zaten otomatik.
Beyninizi.
Yavaş düşüşü var ya.
Sen Fatih abi, sen gel. İlk önce. Dur bir. Ha.
Abi çekemem bence.
Bekle, çekerim çekerim, dur.
Lan Fatih F bassana bak. V bas. Ağaca bağlan, ağaçtan kendini ittir.
Yerdeyken bağlayamıyorsun.
Gel.
Bağlayabiliyorum. Aa Fatih sen nasıl çıktın lan?
Gel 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 gel.
Bekle bizi.
Oğlum Ali çekti ya. Abdullah çekti.
Öne geç, öne geç bir. Öne geç.
Fatih kabul etsene şunu.
Öne geçsene oğlum.
Fatih kabul et şunu, kabul et.
Aynen aşağı in aşağı in aşağı in. Ulan fazla değil. Sağa. Biraz aşağı in lan. Oğlum önünü dümdüz dur. Ha ya geç işte o halde ya. Aşağı patika. Ha in aşağı. Tamam geri kıçı buraya ver.
Bekle bekle bekle. Ha kurtarıyorum Halil abi kendimi.
Ha kıçı buraya ver. Bağlanacaksın.
Ha?
Bunu koyayım. Benzin bitti abi.
Hadi lan.
Bir saniye abi, bir saniye. Fatih abi.
Direksiyonu bile hareket ettiremiyor. Ya Ali'nin de işte birini çekmesi lazım.
Selamun aleyküm.
Tamam. Tamam hadi gidelim. Nereye gidelim?
Bu kim lan?
Şamil'i bekleyin, Şamil'i.
Kamil niye bekliyoruz?
Diyor o benim.